Merhaba ve sizin için hazırladığımız bu derinlemesine analize hoş geldiniz. Bugün e, oldukça yaygın bir konuya, akneye bakıyoruz ama biraz farklı bir açıdan, kükürt temelli doğal yaklaşımlar üzerinden.
Evet.
Elimizde çeşitli uzman görüşleri var. Doktor Berg, Karatay, Saraçoğlu, Oytun Erbaş gibi isimlerin makale özetleri, notları. Amacımız bu kaynaklardan yola çıkarak hani akne nedenleri nedir, kükürdün rolü ne, beslenme, hormonlar, bütün bu denklemi sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Akne vulgaris dediğimiz durum e, çok yaygın. Sadece Amerika'da elli milyondan fazla insanı etkiliyor deniyor. Yani işin içinde hormonlar var, mikroplar var, iltihabi bir durum var.
Karmaşık yani.
Çok karmaşık, evet. Ve sadece estetik bir sorun değil bu. Ee, yaşam kalitesini de etkiliyor ciddi anlamda. Biz de bu analizde özellikle kaynaklardaki farklı uzman görüşlerini birleştirip şeyin, kükürdün potansiyeline odaklanacağız biraz.
Peki işin temeli ne o zaman? Kaynaklara baktığımızda sanki böyle dört ana tetikleyici var gibi duruyor, değil mi? Yağlanma artışı yani sebum.
Evet, sebum üretimi.
Kıl köklerinde keratin birikiyor, sonra spesifik bir bakteri, Cutibacterium acnes ve tabii iltihaplanma.
Hı hı.
Özellikle şeyde ergenlikte hormonlar, androjenler falan bu işi başlatıyor galiba.
Kesinlikle, kesinlikle. İşte tam bu noktada kükürt ilginç bir şekilde devreye giriyor. Yani vücudumuzda en bol bulunan üçüncü mineral olması boşuna değil.
Hmm, kaynaklara göre kükürt bir, iltihabı azaltabiliyor.
Evet.
iki, yağ üretimini dengelemeye yardımcı oluyor. üç, antibakteriyel özellikleri var. Hatta Doktor Eric Berg, kükürdün bilhassa hormonal dengesizlikle ilişkili aknelerde etkili olabileceğini söylüyor.
İlginç. Peki vücudumuz bu kükürdü nasıl alıyor? Yani dışarıdan mı takviye?
Hmm. Aslında temel olarak iki amino asitten alıyoruz. Metionin ve sistein.
Ha, amino asitlerden. Evet. Bu da bizi direkt şeye getiriyor, beslenmeye. İşte Doktor Canan Karatay'ın görüşleri burada çok öne çıkıyor sanırım, değil mi?
Evet evet, o hep protein ağırlıklı ve özellikle şekersiz beslenmeyi vurguluyor. Kükürt zengini gıdalar olarak da yumurta sarısı, balık, karaciğer, soğan, sarımsak bunları sayıyor.
Aynen. Diğer taraftan da işlenmiş karbonhidratlar, özellikle şu yüksek fruktozlu mısır şurubu, bunların iltihabı körükleyip akneyi artırdığını belirtiyor.
Yani olay sadece kilo değil, cilde doğrudan etkisi var bu şekerli işlenmiş şeylerin.
Peki nasıl oluyor bu? Yani Karatay'ın bahsettiği iltihapla hormonlar arasında nasıl bir köprü var?
İşte orada kritik bir zincirleme reaksiyon var aslında. Şöyle düşünün, yüksek karbonhidrat yiyince kan şekeri fırlıyor, insülin de fırlıyor.
Tamam.
Artan insülin I G F bir diye bir büyüme faktörünü artırıyor. Bu da gidip androjen hormonlarını, yani erkeklik hormonlarını tetikliyor.
Hı hı.
Sonuç, daha fazla sebum üretimi, yani cilt daha çok yağlanıyor ve akneye zemin hazırlanıyor. Doktor Oytun Erbaş da tam bu noktaya, yani insülin direncine dikkat çekiyor.
Evet, o bağlantıyı kuruyor.
Aynen. Düşük glisemik indeksli beslenmeyi öneriyor. Hatta kükürdün burada da bir rolü olabileceğini söylüyor. Glutatyon diye bir antioksidan var. Onun üretimini destekleyerek insülin hassasiyetini arttırıp bu döngüyü kırmaya yardımcı olabilir diyor.
Çok ilginç. Yani farklı uzmanlar farklı açılardan baksa da işte hormonal dengesi, beslenme, insülin direnci aslında hep birbiriyle bağlantılı mekanizmalara işaret ediyorlar.
Kesinlikle öyle.
Peki bir de daha geleneksel, bitkisel yaklaşımlar var mı? Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun adı geçiyordu kaynaklarda.
Evet, Doktor Saraçoğlu da mesela lavanta gibi bazı bitkisel kürlerin e, karaciğer sağlığı ve hormon dengesi üzerinden akneye iyi gelebileceğini savunuyor. Lavanta çayı önerisi var mesela.
Anladım.
Bir de tabii kükürdün dile cilde uygulanması var. Hani kükürtlü sabunlar, maskeler.
Evet evet, eskiden beri bilinir onlar.
Aynen. Bunlar da işte bakterileri azaltıp lezyonları, sivilceleri kurutmaya yardımcı olabiliyor. Hatta bazı çalışmalar da var topikal kükürdün etkinliğini gösteren ve şey, benzoil peroksit gibi standart tedavilere göre daha az tahriş edici olabildiğini de belirtiyorlar.
O zaman şöyle bir özetlersek, beslenmede yumurta, omega üçlü balıklar, karaciğer, soğan, sarımsak gibi kükürtlü gıdalar önemli.
Evet.
Kaçınılması gerekenlerde şeker, beyaz un, işlenmiş yağlar. Gördüğünüz gibi olay sadece yüzeysel bir krem sürmek değil yani, bayağı sistemik bir mesele.
Kesinlikle. Yani bütün bu kaynakları bir araya getirince ortaya çıkan resim bu. Akne sadece cildin bir problemi değil. Hormonlar, bağışıklık sistemi, ne yediğiniz, hatta karaciğerinizin durumu birçok içsel faktörle iç içe geçmiş e, karmaşık bir tablo.
Evet, Doktor Berk hormon diyor, Doktor Karatay karbonhidratı kes diyor, Doktor Erbaş insülin direncine bağlıyor, Doktor Saraçoğlu bitkisel destek öneriyor. Farklı kapılardan girseler de sanki hepsi aynı yere çıkıyor. Vücudun içsel dengesi çok önemli.
Aynen öyle.
Peki tüm bu bilgiler e, dinleyenler için ne ifade etmeli? Yani buradan çıkarılacak ana mesaj ne olabilir?
Belki de bu analizden çıkarılacak en kışkırtıcı düşünce şu olabilir.
Cildinizde gördüğünüz, hani dışsal bir sorun gibi algıladığınız o akne, acaba size içerideki genel sağlık durumunuz, vücudunuzun iç dengesi hakkında ne gibi mesajlar veriyor olabilir?
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Belki de cilt sadece bir yüzey değil de içeride olup bitenlerin eee, bir tür aynasıdır. Bu konu üzerine biraz daha düşünmeye değer sanki.